Arkadaşlar herkese merhabalar. Fantezi Futbol Türkiye YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bütçe dostu içeriğimiz BİT PAZARI içeriğinin 7. hafta kadro kurulumuyla sizlerle birlikteyiz. 6. hafta henüz tamamlanmadı. Bugün bu video çarşamba akşamı çekiliyor. Perşembe günü oynanacak 3 maç var. Ancak hiç hız kesmeden Cuma günü 7. hafta başladığı için bugünden sizleri video ile buluşturmak istedik. Özellikle 6. haftadaki izlenme sayısı ve beğenileriniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu haftadan sonra bu sayı katlanarak artacaktır. Ben keyifle kuruyorum kadroyu. Umarım sizler de faydalanıyorsunuzdur. 7. haftada neler yapacağız? Yine aynı şekilde önce fikstürden kısa bir şekilde bahsedeceğiz. Sonra 95 milyonu geçmeyen, hiçbir oyuncunun 8,5 milyonu geçmediği kadromuzla sizlere faydalı olmaya çalışacağız. Umarım bu haftaki tahminlerimiz isabetli olur ve hepimiz için faydalı, güzel bir hafta olur. İsterseniz öncelikle fikstürden hep beraber başlayalım. 7. hafta Cuma günü tek maçta başlayacak. Siyah beyazlı derbide Altay Beşiktaş'ı İzmir'de ağırlayacak. Altay bu hafta yine güzel bir galibiyet aldı Çaykur Rize karşısında. Aslında çok da şans vermiyorduk. Rize'nin bu maçta 3 puan alacağını düşünüyorduk ancak kendisi takım çok iyi oynadı. 2 gol attı. Bamba özellikle çok formda. Altay bu maçı kazandı. Beşiktaş ise 3-0 öne geçtiği maçta kendi sahasında Adana Demir'le 3-3 berabere kaldı ve oldukça sakat verdi. Resmen revire döndü Beşiktaş. Ortada bir maç gibi görüyorum. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Beşiktaş tabii ki şampiyonluk adayı olduğu için bir adım daha önde. Ama karşılıklı gol dediğim gibi kale ve defans değil. Daha çok orta saha ve forvet almakta fayda var. Rıdvan'ın çok formda olduğunu unutmamak lazım Beşiktaş'ın defansında. Resmen bir golcü oldu. Cumartesi günü 3 maç var. 1.30'da Sivasspor Karagümrük'te oynayacak. Tam bir Anadolu derbisi. Sivasspor ilk defa 3 puanla tanıştı. Karagümrük ise dolu dizgin devam ederken bu hafta Antalyaspor'a karşı çok pozisyon bulmasına rağmen gol atamadı. Pesic bu haftayı suskun geçerek hayal kırıklığı yarattı hepimizde. Max Gradel henüz defteri açamadı. Max Gradel bu maçta ön plana çıkabilir. Yine ortada bir maç, karşılıklı gollerin olduğu, Sivasspor'un bir tık daha önde olduğu bir maç olarak düşünüyorum. 3 puanı almışken serisine devam ettirmek isteyecektir. Karagümrük'e çembe takabilir Sivasspor. Takacaksa Sivas takacaktır. O yüzden Sivas'ı bir adım önde görüyorum bu maçta. Antalyaspor Yeni Malatyaspor'la oynayacak. Antalyaspor bol gol atıyor, bol gol yiyor dedik. Ancak 0-0 berabere kaldı Karagümrük'le. Özellikle çift forvete çıkması Ersun Yanal'ı şaşırttı bizi. Haji Wright ve Enzo Crivelli beraber oynadılar. Yeni Malatya'da ise Adem Büyük eski formundan birazcık uzakta görünüyor. Pozisyona girmesine rağmen çok gol atamadı bu sezon.
Yine ortada bir maç, 3. maç da ortada bir maç olduğunu düşünüyorum ama ev sahibi Antalyaspor'un birazcık daha ön plana çıktığını, özellikle Haji Wright yine golleriyle buluşabilir. Haji Wright düşünülebilir. Antalyaspor'u bir adım önde görüyorum. Yine bu maçtan da clean sheet önermeyeceğim. İlk 3 maçta clean sheet olmayacak. Karşılıklı gol bekliyorum ben bu maçlarda. Günün son maçı, cumartesinin son maçı. Formda Adana Demirspor Gaziantep'le oynayacak. Hoca değişikliğinden sonra ilk hafta iyi değillerdi ancak yavaş yavaş hocanın etkisiyle takım toparlandı. Özellikle forvet hattı Vargas, Balotelli, Hasan Bolonga çok iyi oynuyorlar. Adana Demirspor'un ben Gaziantep karşısında rüzgarı arkasına almışken devam edip galibiyete ulaşacağını düşünüyorum. Özellikle forvet hattında. Hatta gol bile yemeyeceklerini düşünüyorum. Gaziantep de aslında futbolunu oturttu ama gümbür gümbür bir futbol oynamıyor. Bu maçta gol bulamadan kaybedebilirler. Adana Demirspor kendi evinde seyircisinin de desteğiyle 3 puana ulaşacaktır diye düşünüyorum. Pazar günü Giresunspor Kayserispor'la oynayacak. Giresun henüz puanla tanışamadı. Dediğim gibi çarşamba çekiliyor bu. Fenerbahçe karşısında puan almadığını varsayarak konuşuyorum. Kayserispor ise Galatasaray 3-0 gibi inanılmaz bir skorla kendi evinde mağlup etti. Kimse Kayseri'ye şans vermezken Galatasaray'ı iyice kaosun içine sürükledi. Özellikle Thiam, Mensah ve Emrah Başsan çok formdalar. Giresunspor karşısında deplasman ekibini ben galibiyete daha yakın görüyorum. Bu üçlüden herhangi bir tanesi alınabilir. Giresunspor'da gol atacaktır. Bu maçta golle buluşacaktır. Ancak Kayserispor'u ben önde görüyorum. Haftanın maçı diyebileceğimiz maçta Hatayspor Fenerbahçe ile oynayacak. Gerçekten Hatayspor çok formda. Son 3 haftada 3 galibiyet elde ettiler. Fenerbahçe de şampiyonluk yarışından hiç kopmak istemiyor. Çok güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. Özellikle Fenerbahçe için Hatay derbisi çok zorlu geçecektir. Mehmet forma girdi. Sabala ise zaten sezonun en iyi oyuncularından. Fenerbahçe'deki eksiklikler göze çarpıyor. Hatayspor'u bu maçta Fenerbahçe karşısında bir adım önde görüyorum. Başakşehir iki kötü takım, iki zorda durumdaki takımın mücadelesinde Başakşehir 6 maçta 5 mağlubiyet, sadece tek galibiyetini Fenerbahçe'ye aldı. Rizespor'da Bülent Uygun dönemi sona erdi. Rizespor zaten hoca değiştirmeyi çok sever. Yeni hocası bu maçtan önce belli olur mu bilmiyorum. Ancak Başakşehir'i ben bu maçta özellikle ikinci clean sheet adayı olarak Adana Demirspor'la beraber ikinci clean sheet adayı olarak görüyorum Başakşehir'i. Çaykur Rize'de Remi oynamıyor. Pohjanpalo da belindeki ağrı nedeniyle uzak kaldı. Yine forvetsiz çıkarlarsa, Deniz Ümmet'le çıkarlarsa ben Başakşehir'in katı defansına geçeceğini çok düşünmüyorum. O yüzden Başakşehir'i ben bu maçta iki tık önde görüyorum. Haftanın bankolarından olduğunu düşünüyorum Başakşehir'in. Yaralı Galatasaray yine son hafta bu hafta kaybeden Göztepe ile oynayacak. Galatasaray için son bir şans olabilir. Yoksa aksi takdirde uzaklaşacaktır şampiyonluk yarışından. Galatasaray'ın kendi evinde hata yapmayacağını, öncelikle gol yemeden daha sonra gol atacağını düşünüyorum. Kısır bir maç bekliyorum. Galatasaray'ı daha önde görüyorum.
Hafta iki maçta kapanacak. Saat 8'de Kasımpaşa Konyaspor'la oynayacak. Konyaspor Trabzonspor maçının sonucunu şu an bilmeden bu video çekildiği için o maçın sonucuna göre tabii ki çok şey değiştirecektir. Ancak Kasımpaşa'da Konya'da bu maçta gol bulabilir. Ortadaki maçı ben deplasman takımı Konyaspor'u bir adım önde görüyorum. Ama bu maçtan da kale defans önermiyorum çünkü ne olacağı hiç belli olmaz. Konyaspor'un orta saha ve forveti çıkarleşi düşünülebilir. Son haftanın son maçında ben haftanın diğer bir bankosu olarak gördüğüm Trabzonspor Alanyaspor'u ağırlayacak. Alanyaspor Bülent Korkmaz'la beraber iyi bir döneme girdi ama bu hafta Trabzonspor'u kendi evinde ben çok rahat bir galibiyet elde edeceğini düşünüyorum. Üçüncü clean sheet adayı olarak Trabzonspor düşünülebilir ve karşılığında da bol gol de atabilir. Ancak işte 2-0, 3-0 bulduktan sonra genellikle defansı iyice gevşetiyor Trabzonspor. O nedenle Trabzonspor bu maçta gol yiyebilir. Yine clean sheet adaylarını değerlendirelim. Eğer bulamazsanız bu maçta Trabzonspor adına defans ve kalede alınabilir. İsterseniz 6. 7. hafta kadro kurulumumuza geçelim. Kalecilerden başlıyorum. Bu hafta dediğim gibi gol yemeyeceğini düşündüğüm iki takımdan Trabzonspor'un milli kalecisi Uğurcan'ı kadroma ekliyorum. Ana kalecim olarak. Yedek kaleci olarak kaleyi Muriç'ten devralan, Türk kontenjanından da faydalanan Adana Demirspor'un kalecisi Ferhat'tan yana kullanıyorum. Uğurcan ya da Ferhat'tan bir tanesi gol yemeden bu haftayı tamamlayacaktır. En az 10 puanı oradan alabileceğimizi düşünüyorum. Taktiğimizi 4-4-2 olarak belirleyeceğim bu hafta. Defansta bu hafta gol yiyeceğini düşünsem de son iki maçta 2 gol 1 asist yapan Rıdvan Yılmaz almazsak olmaz. Mutlaka ilk 11'deki yeri garanti ve oldukça formda. Yine bir asist veya bir golle buluşabilir. Biz de buradan gelecek puanları kaçırmamamız lazım. Diğer bir oyuncuyu yine gol bulması sebebiyle değerlendireceğim. Veysel Sarı bu hafta kadroma alacağım ikinci defans oyuncumuz. Adana Demirspor'da bu hafta bek olarak oynamadı. Bek olarak oynadı. Joher Rasul ileride bol bol çıktı ve ortalarda yaptı. Ve ortaları kesinlikle kötü değildi. Bir tanesi forvet hattından birisiyle buluşabilir. Rasul'ü almadan geçmeyelim bu hafta. İyi bir defans oyuncusu ve özellikle çok uzun boylu, kornerlerde ileri çıkıp kafa golü de bulabilir. Ve gol yemeyeceğini düşündüğümü söylediğim diğer bir takım olan Başakşehir'den hem duran topların başına geçen hem de bol bol bindirmelerde yapan sol bek Lucas Lima Başakşehir'den ilk tercihim olacak. Elinde tek sağ bek kaldı. Şener kalmıştı. O da maçın 38. dakikasında sakatlanıp yerini Leo Duarte'ye bıraktı. Leo Duarte bu hafta sonu kadroda ilk 11'de olacaktır. Ya sağ bek olarak ya stoper olarak oynayacaktır. Lucas Lima ve Leo Duarte. Eğer Başakşehir gol yemezse defanstan güzel bir clean sheet puanı bekliyorum bu ikiliden. Orta sahanın ilk oyuncusu artık hiçbir telafi şansı kalmayan ve mutlak 3 puan ihtiyacı olan Galatasaray yine bir sarı kırmızı derbide Göztepe karşısında kendi sahasında oynayacak. Ve yıldızım dediği, parlayan yıldızım dediği Kerem Aktürkoğlu'nu bu hafta ilk 11'de başlatacaktır Fatih Terim. Kerem'i mutlaka kadrolarınızda bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Fenerbahçe karşısında haftanın en güzel olmasını aday maçlardan bir tanesi Hatayspor. Hatayspor'un beyni Traore. Tabii ki golleri Sabah, El Kaabi ve Diouf atıyor ama gerçekten atak başlangıcı ve asistlerde Traore ön planda. Şutlarıyla da ara sıra kaleyi yokluyor. Ben bu maçta kilidi çözecek oyuncunun Traore olacağını düşünüyorum. Kazanır, kaybeder, berabere kalır bilemiyorum ama aksiyonların içinde mutlaka Traore olacaktır. Orta sahanın 3. oyuncusu Galatasaray karşısında 2 gol atan ve çok yüksek puan alan Mame Thiam olacak. Tamamen form durumuyla alakalı. Giresunspor'un defansındaki sıkıntıları zaten biliyoruz. Mame Thiam bu haftayı da boş geçmeyecektir ve almayanlar üzülür diyorum. Mame Thiam'a mutlaka kadrolarımızda yer vermeliyiz. Beşiktaş çok eksik. Bu hafta bulacağı ilk 11'de formasını kaptırmak istemeyecektir. Ben Gökhan Töre'yi ilk 11'de bekliyorum ve bu şansı iyi değerlendireceğini düşünüyorum Gökhan Töre'nin. Sergen Yalçın'ın onu bu maça özel motive edeceğini düşünüyorum. Eğer Beşiktaş bu maçı kazanmak istiyorsa bu maçta Gökhan Töre'nin imzası olacaktır. Ve son olarak Birkir Bjarnason hep pozisyonların içinde 5,5 milyonluk ucuz değeriyle Adana Demirspor'un dinamosu konumunda ve ilk 11'deki yeri hep garanti artık. O yüzden Bjarnason'u kadroma katıyorum. Ve gelelim gol beklediğimiz 3 tane forvet oyuncumuz var. İlki Alanyaspor karşısında golleriyle buluşacağını düşündüğüm Cornelius.
Bu hafta kaptan yapmayı düşünüyorum zaten. Cornelius bu hafta mutlaka kadrolarda yer bulmalı. Jorgensen'in sakatlığıyla artık ilk 11'e döndü. Umut Bozok Kasımpaşa için tek forvet şansı şu anda. Konyaspor karşısında Konyaspor bir adım önde de görsem karşılıklı gollerin olacağını ve Umut Bozok'un bu haftayı boş geçmeyeceğini düşünüyorum. Forvet olarak Umut Bozok'u ekliyorum. Ve 15 kişilik kadromuzun son oyuncusu. Çoğu kişi büyük ihtimalle Balotelli'ye yönelecektir. Ama ben Beşiktaş maçındaki 3-0'dan 3-3'e gelmede başrolde Hasan Bolonga'nın da olduğunu düşünüyorum. Bir gol attı, bir asist yaptı. Gayet güzel puanlar getirdi. Hasan Bolonga çok formda, ilk 11'de oynayacaktır. Ve bize yüksek puanlar getirecektir diye düşünüyorum. 4-4-2 sistemiyle oynayacağız. Kaptanımızı Cornelius olarak belirliyorum. Ve onun yedeği Hasan Bolonga olarak belirliyorum. Kadromuz 93,5 milyon euro, 93,5 milyon tuttu. Uygun fiyatlı bir kadro olduğunu düşünüyorum. 7. hafta kadromuz bu şekilde. Dediğim gibi teşekkür ediyorum beğenileriniz ve yorumlarınız için. Yine eleştirilerinizi, yorumlarınızı kendimizi geliştirmek adına yapabileceğimiz her şeyi sizlerden bekliyorum. İzlenme sayısı arttıkça bizleri çok mutlu ediyorsunuz. Bu haftalık da bu kadar diyorum. İnşallah bol puanlı güzel haftalar diliyorum size. 8. hafta kadro kurulumuyla yine sizlerle birlikte olacağım eğer bir sorun olmazsa. Kendinize iyi bakın. Fantezi Futbol Türkiye ile kalın. Esen kalın diyorum.